Merhaba, PT Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben Gülşah Başandaç. Yanımda Runformance Baş Antrenörü Kerem Yıldız var. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim, nasıl olsun? Evet, işte yine manuel terapiden <laughs> çıktım. Biraz bir gevşeme hissiyatı var.
Nasıl hissediyorsun?
Rahatlama tabii ki. Böyle biraz dayak yemiş gibi de bir hissiyatım var, onu söyleyebilirim.
Evet, bunlardan bahsetmiyoruz. <laughs> Ama sonra iyi geliyor değil mi?
Kesinlikle öyle yani.
O yüzden o acılı terapiyi istiyor insanlar.
Aslında zaten seninle tanışma hikayemizde bundan biraz bahsedeceğim.
Evet. Evet, ondan bahsedebiliriz. Nasıl tanıştık? Kaç yıl önce tanıştık?
2017'de İznik Ultra 50K yarışından sonra malum Barış Öztek sayesinde sanırım seninle bir görüştük.
Evet.
Ve sen bir hani konuşalım, deneme seansı yapalım vesaire gibi bir şey söylemiştin. İznik 50K ilk ikinci 50 kilometremi koştum, ikinci ultramı koşmuştum ben de o zaman ve bacaklar bayağı ağrılı, sızılı. Gelmiştim, sen işte manuel terapi yapacağım falan. Tabii ben manuel terapiyi bilmiyorum ya da fizyoterapinin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bacaklar inanılmaz ağrılı, inanılmaz yorgun ve sen başlayıp daha çok acıtmaya başlamıştın. Ya ben kendi içimde şeyi düşünüyorum, tamam mı? Ya ulan bacaklarım ağrıyor, daha da kötü oluyor, daha çok ağrıyor. Ben birkaç kere işte sana sordum şey diye, Gülşah biraz acıyor bu hani <laughs> doğru değil mi falan diye.
Hı. Normal mi? Acıyor olması normal bir şey mi?
O evet evet dedi. Ben kendi içimden düşünüyorum ya ulan böyle saçma bir şey olur mu lan, bacağım ağrıyor. Daha çok acıtarak hani iyi gelecek bir şey nasıl olabilir falan diye düşünürken şey tabii var yani hani dışarıdan duruşunda çok böyle iyi bir duruşum vardı. Ya dedim kesin biliyor bir şeyler hani <laughs> öyle.
Gayet kendimden emin. Ben çünkü o zamanlar milli takımlarla çok yoğun çalışıyorum ve onlar da tam tersi çok yoğun, sert terapiler isteyen sporcular.
Bu arada ben
Bana da çok minnoş gelmiştiniz o zamanlar.
de o kısma geldim yani o şeyde de yani hani şey ve ilk gün çıktım, o kadar ağrı, o kadar soru işareti vesaire derken gerçekten pamuk gibi oldu bacaklar yani. O an dedim hani fizyoterapi böyle demek ki şey bir şeymiş hani sihirli bir dokunuşmuş gibi diye yani.
Hı.
İlk önce o dayak yeme hissiyatı oluyor ya da işte ne bileyim ağrısızı ama ondan sonra çok iyi hissediyor gerçekten insan yani. Öyle yolculuğumuz 7 sene önce başladı yani.
Evet. Yaklaşık evet 7-8 yıl olmuş. 50K koşmuştun. Nasıl geçmişti? 50K'nın üstü müydü?
Valla 50K'nın nasıl koştu geçtiğini gerçekten hani <laughs> bana çok normal gelmişti ama unutamadığım tecrübe dediğim gibi fizyoterapi olmuştu şeyden dolayı yani o da yani.
Kaç kilometreydi? Hatırlamıyorum. Öncesi.
Hani yok sonrası, yarış sonrasındaki işte bacaklardaki durum. Çünkü benim için çok hem yeni bir tecrübeydi hem de şeydi ya 50K ikinci kez koştuğum için yani güzel geçmişti. Yanlış hatırlamıyorsam orada fena bir dereceyle bitirmemiştim diye hatırlıyorum. İznik 50 kilometreydi.
Süper.
O da eski bir yarış.
Yani fizyoterapiyle tanışmış oldun ve sonrasında zaten düzenli bir şekilde çalışmaya başlamıştık.
Ondan sonra zaten evet aynen yani hani düzenli bir şekilde çalışmaya başladık. O zamanlar koşucu tarafım çok aktifti açıkçası. Hala koşuyorum hani şey olarak ama şu an Daha çok antrenörlük tarafı, koşu antrenörlüğü tarafım çok daha ön planda diyebilirim.
Hı. Evet.
Biraz daha vakit kalmıyor <laughs> çünkü idman yapıp şey yapmaya.
Evet.
Daha sonrasında beraber haftada herhalde 2-3 kere hem kuvvet idmanı, sakatlık önleyici idmanlar ve onlarla beraber yine bu idman yoğunluğunda manuel terapi ve şeylerle destek vermiştiniz. İşte ne bileyim, elektrik bağlıyorsunuz.
Evet.
Birçok sporcunun çok sevdiği. Şimdi o zaman şimdi şeyler yoktu eskiden. Şişme o botlar yoktu yani.
Evet. <clears throat> Farklı modeller vardı ama daha çok tedaviye yönelik şeyler vardı.
Öyle.
Şimdi recovery'e yönelik ürünler daha ön planda.
Ya bir de 2017'de şey bilmiyordu açıkçası kimse yani.
Hı hı.
Zaten fizyoterapinin hani tedavi dışında başka bir alanda kullanılabileceğini açıkçası bilmiyordu kimse.
Aha.
Yani ben de bilmiyordum açıkçası. Hani ya işte böyle gidelim işte manuel terapi, işte sakatlanmadık ama işte bu şekilde başladığımızda
Koruyucu fizyoterapi aslında çok da yaygın bir şey değildi.
bir de sanırım yanlış hatırlamıyorsam
Belki sahada ilk kişilerden biri olabiliriz. Yani bunu ilk kez yapanlardan biri olabiliriz.
olabilir. Yani PT Akademi dışında zaten benim bildiğim başka bir yer de yoktu. Hani şey olarak başka fizyoterapi merkezleri vardı ama herkesin bildiği şey işte sakatlanırsam orada tedavi olurum falan filan.
Hı hı. Tedavi odaklı.
O yüzden garip bir çalışmaydı benim için de açıkçası. İşte kuvvet bir yandan işte bacaklarıma giriliyor, işte ne bileyim şey oluyor falan, tekrar kuvvet yapıyoruz vesaire ve çok iyi geldi açıkçası.
Hı hı. Yani o zaman yaptığımız kuvvetleri de öncesinde aslında seni analiz etmiştik. Eksiklerini bulmaya çalışmıştık.
Evet. Bu arada bu
Ayak baş parmağındaki hareket kısıtlılığına kadar ölçmüştük.
ona da geleceğim. <laughs> Evet, orası da şey.
Ve sonra onları gidermeye yönelik çalışmalar planlamıştık. Hani bunları bu hareketleri yaparsan sakatlıklarını minimize edeceksin. Çok fazla sakatlanmayacaksın. Ama bu çalışmaları yapmazsan ileride bu sakatlıkları geçirebilirsin diye öngördüğümüz şeyleri sana tehditkar cümlelerle.
Evet. Vardı. Tabii <laughs>
<laughs>
Tabii ki 2017-2018 zamanlarıyla şeye başladık.
Hı hı.
Orayı atladım gerçekten. Her sezon başı bir risk analizi yapıyorduk. Ve risk analizinde işte zaten evet o parmak bizim hep önümüze çıktı açıkçası.
Özellikle koşucularda çok önemli çünkü itiş fazını etkileyen bir durum hareket kısıtlılığı.
<laughs> Parmak kısıtlılığı. Yani şey orada şeyi dediğin gibi yani hani sıkıntılı durumları kesinlikle tespit ettik ve ona göre çalışma yaptık. Ben orada arka planda tabii ki biraz daha tembel bir öğrenci oldum, <laughs> onu söyleyebilirim. Ya zaten o daha sonrasında da hikayenin devamında acısı da çıkıyor.
Evet.
2018'de çok güzel dereceler yaptım bu arada sayenizde de. Daha sonrasında bu arada bu risk analiziyle beraber şeyi de söylemem gerekiyor. 2017'den beri maksimum 2 hafta ben koşuya ara verdim. O 2 haftada sadece ESWT tedavisinden dolayı bir de yani.
Hiç ara vermeden, evet, o kadar kısa süre.
Yani burada da aslında bu bahsettiğimiz risk analizi ve sizin hani o noktada yaptığınız işte koruyucu kuvvet çalışmaları, işte düzenli olarak eğer bir sıkıntılı bir bölge varsa burayı açmamız lazım deyip işte senin olsun, Gökberk'in olsun <laughs> Sağ olsun Gökberk'in ellerinin antrenmanlarını çok hissettim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
2019'da, 2018'i geçtikten sonra 2019'da o bahsettiğin parmak kısıtlılığı ki o zamana kadar insan şey diye düşünüyor yani.
Hı hı. Bu parmağın hareket edip etmemesi beni ne kadar etkileyebilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle yani, hani etkilemesin abi yani bu kadar takılacağımız bir şey yok hani noktasında. Ayakkabıların da tabii değişmesiyle beraber o zaman da haftalık 120 ila 160 kilometre arasında koşuyorum. Topukta sıkıntı olarak baş gösterdi. Bir de bayağı sonrasında fark ettiğim bir şeydi benim. <laughs> Benim o konuda biraz eksikliğim var.
Hı hı.
Çünkü sen şeyden tecrübelisin yani hani her sporcunun hissiyatı farklı oluyor, acı eşiği farklı oluyor.
Evet.
Bazıları daha yolun çok başında hissedebilirken kimi çok ilerledikten sonra ya işte <laughs> sanırım bu bir sıkıntıya dönecek şeklinde oluyor.
Hı hı. Evet.
Ve röntgenle beraber Gökberk'e gittiğimde Gökberk bana şey dedi ya burada güzel bir mineralleşme oluşmuş. Bundan sonrası çok geçmeyebilir.
Kalsifikasyon artık böyle kemikleşmeye başlamış yumuşak dokun.
Evet diyebiliriz yani.
Aha.
Doktor ESWT önermişti. Bir ESWT'ye gittim ama ESWT standart
Orayı birazcık daha acite etmişti.
yani aslında çok gıdıklamadı şeyden dolayı çünkü sen mi söylemiştin, Gökberk mi söylemişti?
Tam doğru noktaya yapılmamıştı herhalde.
Hem o hem de bir de standart bir basınç sanırım veriliyormuş. Yani ne bileyim işte bizim mahalledeki evet Ayşe teyze de işte aynı şiddette ESWT tedavisi görürken haftalık 160 kilometre koşan işte o zaman 100 kilometre falan da 100'ün üzerinde de ultra koşmuştum.
Şiddetiyle alakalı, evet. Evet. Hı hı.
Koşan birisine de aynı şiddeti veriyorsunuz. Hatta oradaki fizyoterapist şeyi söylüyordu. Abi ESWT'den sonra senin çok rahat bir şekilde yürümüyor. Ağrının biraz daha şiddetlenmesini bekliyoruz. Hani çünkü uyarıyoruz orayı. Ben diyordum evet yani hani koşabilirim diyorum hani doktor diyor kesinlikle koşmak yok.
Sen hiçbir şey hissetmiyordun ama.
2 hafta o sebeple <laughs> koşmamıştım.
Hı hı.
Daha sonrasında düzenli olarak işte 2-3 defa haftada yanlış hatırlamıyorsam 3 defa falan civarında her seferinde abi biz bunu manuelle açarız deyip çünkü şeyde de 2019'da da 85 kilometre bir yarışım vardı Macaristan'da.
Hı hı.
O zamana kadar Gökberk sağlam açmıştı. Biraz acılı olmuştu.
Evet.
<laughs> Ama yani o küçük parmak hareketinin bile gerçekten şeyi ne kadar etkilediğini görüyorsun.
Çok etkili.
Ve
Zaten Kerem bu zamana kadar, şimdi 7-8 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. O çok ciddi bir sakatlığında olmadı bu süreç içerisinde.
işte topuk dikeni şu an ekstra bir kemiğim var. Aksesuar kemiğim orada.
Evet.
O artık kapandı. Onunla yaşamayı öğrendim. Hani
Onun etrafı törpülendi. Vücut ona adapte oldu.
adapte oldu aynen. Herhangi bir sıkıntı gerçekten yaşamadım yani hani bu zamana kadar.
Hı hı.
Yaşadığım sıkıntılarda da daha büyümeden işte dışarıdan bir yorum olarak işte burada sen olsun, Gökberk olsun veya işte başka bir fizyoterapist arkadaş olsun hani PT Akademi'deki şey yorumunu yapıyor sonuçta ya abi bak burası gergin biraz açalım burada bir şey var.
Hı hı. Evet.
Fark etmemiş olsam bile idmanda böyle bir şey oluyor ve düzenli olarak geldiğim durumlarda işte Çocuk oldu falan, bazı durumlar düzenli gelemedim vesaire. Orada da sağ olsun telefonla çok fazla yardımcı oldunuz.
Online destek.
Evet yani hani ya şu olabilir, bu olabilir, şunu yapabiliriz hani ya da abi bence kesin gelmen lazım. <laughs> Yani görmeden.
Evet. <laughs> Çocuğu bırak gel.
Evet yani ciddi bir şey. Zaten orada yani insan şeyin farkına varmıyor. Bu çok önemli bir şey yani bence. Sağlık elden gitmediği takdirde sağlığın ne kadar değerli olduğunu bilmiyorsun yani.
Evet, kesinlikle. Yani biz ne kadar koruyucu fizyoterapi çalışsak da sakatlığı önlemek uzmanlık alanımız olsa da o sakatlığı, ağrıyı, yani yaralanmayı vücut hissetmediği sürece onun öneminin çok farkında olmuyor.
Evet. Bazen sporcu hissetmesi gerekiyor.
Ama sakatlığı böyle çok sık sık yaşayan kişiler de hakikaten bundan sonra tekrar aynı sürece girmek istemiyorum deyip önlem almak için geliyorlar. Yani mesela Kerem'de de hakikaten küçücük vücut hissettiriyor ve hemen müdahale ediyoruz. O yüzden büyük bir sakatlığa, seni böyle spordan uzun bir süre koparacak büyük bir sakatlık yaşamadın aslında. Antrenman periyodizasyonu, şiddeti yüklenmesi de çok önemli tabii burada.
Evet, kesinlikle öyle ama ya şeyde de var bir de yani. Şimdi dediğim gibi 7-8 senelik bir ilişkimiz var yani. Artık hani sen olsun, Gökberk olsun. Hani o kadar böyle benim vücudumu şeyleri o kadar iyi tanıyorsunuz ki.
Tanıyoruz.
Ya bir de öyle bir avantajı da var uzun uzun vadeli çalışmanın yani.
Evet.
Hani abi hani bazen hiç şey olmadan Gökberk bana şunu söyleyebiliyor. Abi senin bir gitmeden bir şurana bir bakayım hani belki bir şey çıkar hani noktaları biliyor.
Evet. <laughs>
O yüzden de hani ben fark etmesem bile o şey durum oluyor açıkçası.
Aynen. Ya da mesela hamstringin çekiyor. Yani çok tanımadığımız bir vücut olsa işte bu şekilde koşmaman gerekir diyebileceğimiz birinde ama seni tanıyoruz, senin neleri kaldırabileceğini biliyoruz.
Evet.
Ve hani bununla koşarsın ama öncesinde bak şu şu hareketleri yapmalısın. İşte kinezyotape yapalım, bant yapalım gibi şeyler. Koruyabiliyoruz vücudu tanıdığımız sürece.
Ya da mesela şey bile çok etki ediyor açıkçası. Yani şey demesi mesela senin veya Gökberk'in işte. Ya Kerem yarın ağrıyacak. Evet ama bu ağrı sıkıntılı bir ağrı değil.
Evet.
Ya bu inanılmaz bir güven veriyor mesela. Hani kafanda bin tane soru işaretindense işte ya şöyle olursa ne olacak?
Evet.
Böyle olursa ulan acaba bacağımda şöyle başka bir problem var. Sen dedin ya mesela atıyorum yani yarın koş bir şey olmaz ama çok ağrıyacak dedi. Mesela Gökberk ya da abi tamam rahatım ya ağrısı <laughs> boş ver. Hani onun verdiği bir güven var yani.
Ağrıyor, evet, ağrıyacak demişlerdi zaten.
Evet yani.
<laughs>
Bu da çok büyük bir şey fark ettiriyor açıkçası.
Evet.
Çünkü şey diğer türlü insan kendi kendine kurmaya başlıyor. Yani hani bu sakatlık ne olabilir, şöyle olabilir, böyle olabilir. Bir de olayın içine girdiğin zaman, o sağlığı aslında kaybettiğin zaman şuna dönüyor olay. Sanırım ben bir daha hiç iyileşemeyeceğim.
Evet, o psikolojiye giriyor herkes.
Bir de işin bu psikolojisi var yani.
Aynen.
Böyle şey gibi olmuştu mesela o topuk dikenindeki süreç 3-4 ayda halletmiştik ve o 3-4 ay sonunda bir anda geçmişti. Hani ulan ya Gökberk biliyor musun artık hissetmiyorum falan diyorum böyle şey olarak.
Evet.
Abi olabilir. <laughs> Hani
Ama bu arada tabii koşmaya devam ediyor.
evet, bu arada bu 3-4 ayda hiç yani o 2 hafta ESWT hariç idman kesmedik neredeyse yani.
<laughs>
Hani sadece en fazla şey yönlendirmesi oldu.
Evet. Yüklenmeyi sürekli düzenlememiz gerekiyor.
Evet. Bugün sert girdik işte bacaklara, yarın o yüzden easy geçsek iyi olur. Ya da işte atıyorum yarın akşam koş, biraz daha toparlama. Yani mesela bugün şu an mesela bir müdahale yapıldı. Bana mesela şey söyledi. Yani bugün koşma, yarın işte akşam koşarsan iyi olur. Toparlanma süren çünkü biraz daha fazla kalsın. Bunları bilmek de dediğim gibi çok faydalı oluyor.
Evet. Bir de tabii öğrencilerle baş etme kısmı var. Şimdi senin kendi sporcu kimliğin ve yaşadıkların ayrı bir konu. Aynısının çoklu versiyonu bir de öğrencilerle var. Çünkü koçluk pozisyonun gereği.
Tabii.
Onları yönetmekte zorlanıyor musun? Hani her şeyi takip edebiliyor musun? Biz de çünkü kendi tarafımızla ilgili aynısını takip etmeye çalışıyoruz. Bazen paslaşıyoruz, birbirimize bilgi veriyoruz.
Evet. Şeyi kronolojik olarak devam etmek gerekirse işte 2020'den sonra artık Runformance'ın da büyümesiyle beraber işte Can katıldı, sonrasında Necdet de katıldı aramıza.
Hı hı. Evet.
Sporcu sayısının da artmasıyla beraber tabii sporcu kimliğim biraz daha geriye doğru gitti ve antrenörlük kimliğim daha ön plana çıkmaya başladı.
Hı hı.
Bir de daha fazla sporcuyla ilgileniyorsun. Bu da çok etkiliyor kesinlikle. Orada ya zaten her sporcuyla ilgilenmek açıkçası kolay değil çünkü hepsi çok farklı karakterler.
Hı hı.
İşte sen mesela şeyi söylüyorsun ya, işte herkesin acı eşiği farklı.
Evet.
Sen bu hissiyattayken diğeri farklı olabiliyor. Şimdi orada da her sporcu farklı karakteristi olabiliyor. Kimi işte ağrısını hemen söylerken, kimi işte yani şöyle durum...
Hı hı. Ağrıya katlanabiliyor.
Evet, şöyle durumlar var ya da önemsemiyor. Yani abi işte bu hafta nasılsın?
Evet.
Her hafta çünkü sporcularla en az bir kere iletişimde oluyoruz ve orada da sporcuya şey soruyoruz.
Aha.
Nasılsın yani? Hani vücudun nasıl, bacakların iyi mi vesaire. Sporcu böyle 3-4 hafta şey deyip ya abi hiçbir problem yok, gönder gelsin, ben çok iyi hissediyorum falan deyip aynen.
Evet, yükle sen.
Ya ben de sonuçta o verimle, o bilgiyle beraber şey yapıyorsun ve
Çünkü geri kalmak istemiyorlar ve o yüzden o hissettikleri zorlanmayı bir tık saklayabiliyor bazı kişiler.
evet. Ya da normalleştiriyor o ağrıyla beraber.
Normal, normal bu, hani olması gereken.
Evet yani topallıyorum ama normal <laughs> diyen sporcu bile gördüm yani.
<laughs> Evet. Bacağımı sürüklüyorum ama koştum tabii, olması gereken bu.
Evet. Ya da mesela merdiveni inerken ağrı yapıyor ama ters ters inerken ağrım olmuyor. O yüzden hani ben de böyle yapıyorum. Abi diyorum hani normal inmiyorsun sen. <laughs> Ama diyor ağrı olmuyor abi diyor, hiçbir şey yok diyor. Bak ağrı yere geliyor.
Ya bir şekilde çözüm yolu bulmuş o kendine.
Evet yani kendini böyle o bahaneyi oluşturuyor. Neyse 3 hafta falan böyle.
Hı hı.
Her şey çok iyi, hiçbir sıkıntı yok. 4. hafta soruyorum hani nasılsın bu hafta? Abi yürüyemiyorum. <laughs> Abi yani hani ben şeyi soruyorum, sorguluyorum orada.
Çünkü o aşamaya gelmiş.
Hani bu noktada nasıl olabiliyor? Yani sporcular gizleyebiliyor.
Evet.
Orada beraber çalıştığımız, kolektif çalıştığımız sporcularımız var.
Hı.
İşte yıllardır olan var, sporcular var. Yani mesela burada direkt hani isim vereceğim izninle. Çapul var bizim Kerem Çalkılıç. O da ben yani aslında Runformance'ın gizli kurucusu diye böyle hatta geçiyor.
Değil mi? En eski.
Şeyden dolayı tabii 8 senelik sporcu. Selçuk'un bir şey anekdotu var. Çok hoşuma gider. Çapul'un işte antrenöre ihtiyacı oldu. Kerem böylece antrenör hani olarak şey çalıştı vesaire, çabaladı, antrenör oldu.
Evet. Kendine grup kurdu.
<laughs> Aynen aslında derin devlet Çapul diyeyim yani.
<laughs> Takım kurdu. Evet.
Neyse yani 8 senedir sizle çalışıyor ve sakatlığı yok ki 6 saat 12 saat yarışlar koştu.
Hı hı. Hı hı.
Düzenli olarak şeyi zaten öğreniyorum. Yani Çapul'dan öğrenmesem bile Kerem olduğu için karışmasın diye ben sürekli olarak o takma ismi Çapul olduğu için Çapul diyorum yani.
Hı hı.
Burada da ek bilgi vereyim. Sürekli olarak mesela şey bilgilerini paylaşıyor. Paylaşmadığı takdirde bile İşte Elif'le çalışıyorlar. Ondan bilgi geliyor bana yani. Diyor ki işte ya işte Kerem abinin işte şöyle bir sıkıntısı var, bilgin olsun vesaire ki yani o konularda şanslıyım, hani hiç saklamayan birisi.
Birbirimiz arasında da o iletişimi sağlıyoruz sporcu dışındaki.
Evet. Saklayan bu arada sporcularımız da var. Hani orada isim vermeyeceğim.
Evet. <laughs>
Ama mesela işte şu sporcu şunu söyleyebiliyor. İşte daha demin söylediğin işte antrenmandan geri kalmayayım.
Evet.
İşte ne bileyim performansım geri gitmesin. Halbuki sakatlanınca durmak zorunda olduğumuz için daha fazla aslında performansımızdan geri gitmiş oluyoruz.
Geri kalıyoruz. Aynen. Zaten bizim tercihimiz genelde antrenmanı kesmek olmuyor. Antrenmanın hacmini azaltmak ve o seviyede evet şiddetini, hacmini düşürerek, bazen süresini, bazen hızını düşürerek aslında yine tamamlaması ve bir tık geriye çekmek.
Ya da şiddeti.
Aslında o onun böyle hızlanıp tekrar yoğun bir antrenman yapabileceği program.
Toparlanmasını sağlamak.
Ama hani geriye çektiğimiz zaman bazen hakikaten çok geri kalacaklarını düşünüp üstüne gidiyorlar. Üstüne gittikleri zaman da sakatlık büyüyor. Sakatlık büyüdüğü zaman da bu kez çok uzun bir süre spordan geri kalmak zorunda kalabiliyorlar.
Ya senin çok güzel bir sözün var orada. Hani 2-3 günde toparlayacağımız şeyi bir aya 2 aya çevirmemizin anlamı yok yani.
Evet, aynen.
Gerçekten hani çok kısa vadede toparlanacak bir şey çok uzun vadeye dönebiliyor.
Aynen. O yüzden vücudun verdiği o sinyalleri güzel değerlendirmek lazım.
İşte evet, o noktada da sizden mesela şey bilgileri geliyor. İşte daha demin çapul örneğini söyledim ama başka örneklerde işte saklayan sporcu da işte bana mesela şey diyen oluyor.
Hı hı.
PT'ye gittim, her şey çok iyi. Halbuki işte arkadan bana bilgi geliyor.
Evet.
Diyor ki abi hamstringinde, sol hamstringde sıkıntı var.
<laughs> Asayiş çalışıyoruz yani.
Aynen yani ona göre ya da mesela bu bilgiler olduğu gibi şey de mesela şey bilgisi de geliyor. Benim işimi de çok kolaylaştırıyor bu.
Hı hı.
Abi çarşambaya kadar X, Y, Z kişisinde tempo yapmayalım, easy geçelim.
Hı hı.
Ya da işte atıyorum bu hafta araziye sokmasan gelecek hafta, hatta bazen pazarlık yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
İşte abi bu hafta araziye sokmayayım ama bu adam işte atıyorum Kapadokya'ya hazırlanıyor.
Bana da mı?
Hani giriyor olması lazım falan.
Hı hı.
Tamam abi hafta yetiştirmeye çalışırız <laughs> falan gibi durumlar da oluyor yani.
Evet. Hızlandırılmış rehabilitasyon protokolleri.
Ya bu bir kere çok benim işimi kolaylaştırıyor, rahatlaştırıyor. Çünkü şeyi yani sonuçta sporcuların her şeyini kontrol edemiyorsun ve öğrenemiyorsun, bilemiyorsun.
Hı hı. Evet.
Böyle ekstra bir bilginin geliyor olması gerçekten çok rahatlatıyor.
Hı hı.
Tam tersini bu arada evet yaptığım oluyor.
Biz de senden istiyoruz, evet. Yani bu sporcunun böyle böyle bir problemi var. Sence neye eksik yapıyor olabilir? Biz soruları sorduk ama hiçbir şey eksik gözükmüyor deyip Kerem'e sorduğumuzda bambaşka senaryolarla karşılaşabiliyoruz.
Sporcunun çok önemsemediği mesela atıyorum ya işte sporcu uykusuzluk problemi çekiyor. Günde 4 saat uyuyor. İşte onu da mesela normalleştirmiş oluyor.
Ama uyku kalitemde sorun yok demiş mesela bize.
Evet. Yani 4 saat uyuyor ve bunun için normal çünkü gayet. Neden? Çünkü belki 3 saatten 4 saate onu arttırmış <laughs> yani fazla.
Evet.
Halbuki az yani.
Ya da sıvı tüketimi mesela.
Evet. Ya da kan değerleri çok iyi değil mesela. Yani hani şey.
Beslenmesi.
Evet. Yani bunların hepsini karşılıklı olarak iletişim halinde kalıyoruz ve bu güzel sonuç yani almamıza sebep oluyor açıkçası.
Hı hı. Evet, yani bu multidisipliner çalışmayı hakikaten antrenör, fizyoterapist, Sporcu ilişkisi, bu üçgenin içinde doğru iletişimi kurduğumuz zaman çok fazla eksik kalmıyor.
Öyle yani çünkü her şeye yetişemiyorsun zaten. Yani antrenör olarak ben de şey yani masörlük yapamam aynı zamanda, <laughs> ne bileyim yani hani anladın mı?
Evet.
Beslenmesiyle ilgilenemem ya da psikolojisiyle bir yere kadar girebiliyorum. Bazen hatta o konuda da mesela destek istiyoruz işte spor psikoloğundan vesaire.
Evet. Yani doktor da mesela bu noktada çok önemli. Doktorun da mutlaka sporu biliyor olması gerekiyor ve ilgili alanda doğru doktorlarla çalışmaya çalışıyoruz biz de mümkün olduğunca.
Evet.
Çünkü doğru tanı bizim için çok önemli. Bazen sadece yumuşak doku yaralanması gibi tanıyla geliyor kişi. Ya da işte dizinde ödem var deniyor ama bunlar aslında bulgu, bir tanı değil ödem mesela.
Ya da mesela
Ya da menisküs var deniyor ama menisküs hani ön boynuzda mı, nasıl bir yırtık, yırtık var mı yok mu, dejenerasyon mu sadece, o tanıların detayları bizim için o kadar önemli ki.
doktorun gerçekten yaptığı sporu bilmesi çok çok önemli dediğin gibi.
Evet.
Defalarca biz şeyle karşılaştık yani bu 8 senede ben hatırlıyorum yani. Kaç kere radyolog şeyi yazıyor hani aşırı ödemden dolayı stres kırığı var diye gösteriyor diyor.
Evet.
Halbuki bunu bilen doktor şu yorumlamayı yapıyor. Diyor ki abi bu stres kırığı da olmayabilir, aşırı ödemden dolayı da bu ödem kalkınca bir de bakmamız lazım diyor.
Evet.
Stres kırığı olsa atıyorum 4-6 hafta belki daha uzun süreli sporcu sahaya dönemeyecekken 2 haftada fizyoterapi desteğiyle beraber o ödemi de dağıtıcı toparladığımız sporcular var yani.
Hı hı.
Hani hatta ben artık sporcuya bunu söylüyorum.
Evet.
Yani stres kırığı yiyen sporcuya bariz bir şekilde görünmüyorsa abi diyorum hani şey bir bekle belki 2-3 gün sonra ya da bir hafta sonra belki sonuç farklı olabilir ya da işte o ödem kalktığı zaman.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu da mesela karşılaştığımız çok durumlardan bir tanesi yani.
Evet, çok sık karşılaştığımız bir şey o da. Yani bazen tabii yine sporcu bizi dinlemeyebiliyor. <laughs> Koşma diyoruz, koşuyor ama.
Bu arada o yani şey noktasında yurt dışında bir tane en son okuduğum güzel bir makalede şey diyor yani hani antrenörler bence doktor, fizyoterapist yani aynı noktadayız.
Hı hı. Hı hı.
Sporcuların patronu olmadığını bilmeleri gerektiğini söylüyor. Biraz sert bir ifade ama bence çok doğru bir ifade.
Evet.
Çünkü gerçekten günün sonunda sporcu kendi kararını kendisinin vermesiyle mesuliyeti şey.
Evet.
En fazla biz, sen, ben yönlendirebiliriz.
Evet. Yani bütün riskleri paylaşıyoruz. Olabilecek senaryoları paylaşıyoruz. Bunu yaparsan bu olur, bunu yapmazsan bunlarla karşılaşabilirsin. Sonra karar ona kalmış oluyor tekrar. Çünkü hani biz hakikaten böyle resmi bir kuruluş ya da bir milli takım, antrenör ne derse o olacak gibi bir kuruluş değiliz yani.
Ya orada bile yani bence şey yani sporcu sonuçta ya her birey kendi hareketini yap.
Hı hı.
Yani sonuçta yaparsın atıyorum milli takımdan da düşebilirsin. O performansın düşebilir. Yine aslında bir yer.
Evet.
Bunu şeyler de yaşıyoruz biz de yani. Hani atıyorum yani sporcuda belli bir komplikasyon var, bir sıkıntı var. Belli bir yarışa girecek ama o yarışa girmesi çok mantıklı değil. Bütün riskleri paylaşıp girmemesi konusunda tabii ki yönlendirip ama evet yani girip sakatlanan ya da işte sıkıntı yaşayan sporcumuz da oluyor mu?
Evet. Henüz hazır değilsin deyip.
Oluyor yani. Hani ona da yapabileceğimiz, bizim o noktada yapabileceğimiz, senin de maalesef yapabileceğin bir şey yok yani.
Evet. Hı hı.
Çünkü o tecrübe edinmesi gerekiyor.
Sadece birazcık daha koruyabiliyoruz. Tamam, okey, kararına saygı duyuyoruz. O zaman tempoyu düşür. İşte böyle böyle bir şey yaşarsan hemen şu hareketleri yap gibi. Maksimum artık orada da korumaya çalışıyoruz.
Ya aslında olay Olay başa dönüyor. Hani o şey muhabbeti. Sağlık kaybedilmeden değeri bilinmiyor.
Aynen. Evet.
Öyle olunca da şey yani tecrübe etmesi gerekiyor gerçekten onun da.
Tecrübe etsin bakalım diyoruz artık en son.
Çünkü bazen maalesef hani büyüklerin sözü bir musibet bir nasihattan iyidir lafı <laughs> çalışıyor yani.
Aynen. Doğru. Aynen. Aa, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Valla benim için de keyifli oldu yani.
Kronolojik sıralamamızda bir eksiklik var mı?
<laughs> Yani sonrasındaki hikayeleri de daha sonra anlatırız bence.
<laughs>
Yani de şey yaparsak çünkü biraz daha fazla konuşmamız lazım.
Hı hı. Çok fazla hikayemiz var.
Yani şey ama güzel bir şey gerçekten. Hani ben her seferinde de söylüyorum. Bunu koşu camiasındaki sporcular için de söylüyorum. Eskiden gelen ilişkiler bence çok kıymetli ve uzun vadeli yapılan birliktelikler işte.
Kesinlikle.
Ben o konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Hani sizle tanıştığım için.
Evet, bayağı eski bir mazimiz var.
Evet, yani o PT'nin de işte Maltepe'den nasıl, sadece PT'nin de değil aslında bu spordaki nasıl diyeyim spor fizyoterapisindeki değişimin ve gelişimin bence PT'nin önce olduğu o Maltepe'den o şey nereden gelip bu hikayeye ortak olmak gerçekten kendimi çok şanslı hissettiriyor yani.
Hı hı. Nereden buraya geldik? <laughs> Evet, bütün aşamalarımızı biliyorsun gerçekten.
Aynen öyle.
<laughs> Ve sürekli de her konuda istişare yaptığımız için böyle paylaşıyoruz nasıl daha iyi yapabiliriz diye. O yüzden teşekkür de ediyorum bu süreçte yanımızda olduğun için.
Valla ben teşekkür ederim açıkçası yani birlikte olduğumuz için, yani dediğim gibi çok şanslıyım yani.
<laughs> Teşekkür ederiz.
O zaman kapanışı ben yapayım.
Hadi gel, hadi bakalım.
<laughs> Bugün PT Akademi kanalında konuk Gülşah Başandaç değil bendim. <laughs> Çok keyifli bir sohbet olmuştur. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.